Kara çocuk sesi duyetler yerinde Yarın da çıkar mıyım o benim elimde Eşkol endi frek ses Evet trenko taşıyorum iç cebimde Damağımda kaldı bu et bollop Yaz arkada kaldı bu yeni snowboard Markada Burton hacım no Newton gözüm Osmor e En az iki ay işimleri kay. hype yeah. Reç Elim double cup fazlası da var yeah. Alacağız tabi hal Kafamıza denk sürttüğüne pelesenk Yeah Eğer istemeliysek Brand ses gibi mazı pek Yeah Kolum abi bebek gibi no face Havalı face iki paketli the lace Söyle gundi şişeler ödeme pes Yine danslar yine bedel yine bands Konum abi göndermeden bilemeyiz Yine tam taste tadım adım memfes. Sokak of face the boy multiplay Deney ol day olabilir bir deney Bunu görebilmek için denedim şans Yeni tarz Şimdi ise Elimizde hep rast Medikal Dolu cepler derimi itte daki mas <laughs> Salam ah Gözleri Toronto imparator Barolanın seksen de para bom Eteste tombola bir baron ol ya da bir barakom Almaz sandın karakon. Bu konuda Fransız İspanyol Turkluga, Kralova, İnterpol Girdiğim havaları gönderin baba. Para cepleri boş atsın İstanbul Her kim yeni bir herkesi drive by gözlerim mühendise döndü dumandan Çantalı way İçinde de Nike var Bumblebee Döndü silahlar Kora dişi döndürüp söndür Bay bay bu güneş üstüme çevirdi ayla You all my nine my nine Bir diğer line olsa super line Aleyküm selam Sorup dururlar diyorum tamam ya ben yine beni bulurlar Konum soran çok bulunur her yolda Zıcet rap boy Dedim bir ay yok yine soran çok per Peros blankos Cebimde taşıyorum iki silah Cüzdanım dolu ve kapım lila İster hep özlüceden bir villa İstesin alamaz bile bir dal Atacağım kaç sen bacadan gir Yapılan maç bile buna dahil Alacağım risk ama kazanan biz sen Denemezsem diyor bana narsist İş vermemiş bak peros blanco Üstünde ilgi var çıktı piyango İsteyip vurma baksana tamam yok Recep bu döner sağdan sol